Artık bence bir şeyleri söyleme zamanı geldi. Sana deli gibi aşığım. Mete ne diyorsun sen? Abi video uğruna benim kaç aylık arkadaşım gitti, şimdi ben ne yapacağım? Selamlar Türkiye'm, ben Mete. Bugün sizlerle beraber yine muhteşem, inanılmaz, çılgın videolarla tekrar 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 karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine güzel video ile beraberiz. Bugün arkadaşlar kankama çıkma teklif edeceğim. Bakalım nasıl olacak, nasıl tepkiler verecek, bize ne söyleyecek ya da e, nasıl bir davranışlarda bulunacak. Hepsini videoda göreceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki de e, videoya geçmeden önce kanalımıza like atıp yorum abone olmayı unutmayın. Her neyse fazla uzatmadan biz videoya geçelim. E, Metehan, tamam, şimdi şifremi de yazayım abi şöyle. Heh, login. Evet arkadaşlar, kendisi uzun zamandır benim arkadaşım ve e, nasıl desem e, <laughs> bile bilemiyorum arkadaşlar şu an cidden hani e, bayağı kötü tepkiler verebilir bana. Çünkü hani benden böyle bir şey beklemez. Şunu bir kapatırsam abi. Heh, tamam. Ee, <laughs> bu iki bir ne? Ee, iki bir ne oluyor abi? Bir haftalık falan. Allah Allah. İlginç abi. Ben bugün hiç M S P'ye girmedim ya. Bir haberim yok yani. Ha, moviestarplanet ikide de elde oluyor. Ha güzel. Her neyse. Ben bir kıyafetimi değiştireyim abi. Ben bunları beğenmedim. Bu ne abi? Kaç tane maske var? Şu an bayağı uykuluyum zaten, fark ettiyseniz arkadaşlar. Şöyle tipini falan değiştirelim. Maske kalsın ya. Maske şekil duruyor. Ee, şöyle çorap giyelim ayağımıza. Çorapsız olmaz abi. Şöyle bir de pantolon giyelim mi? Şöyle artistik bir şeyler <laughs> olsun. Ee, başka zaten onları geçiyorum abi. Şu maskeleri de geç. Ee, bir tane drip cap'imiz varmış. Her neyse. Tişörte de güzel bir şey giyelim. Ne giyelim tişörte de? Ee, şöyle. Şu nasıl? Bence güzel arkadaşlar. Tamamdır. Ee, bunu kaydedelim. Şöyle. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar kankama yazalım. Onun büyük ihtimalle oyunda olması gerekiyor ve tepkisini merak ediyorum cidden. Şöyle ekleyelim abi. Tamam. Şöyle hemen profiline girelim arkadaşlar. Şimdi abi çok gerildim. İnanılmaz gerildim. Bu arkadaşıma şöyle selamlar kankam diyeyim şöyle. Nasılsın? İyi misin?
Diyelim. Ee, baya bugün hiç girmedim M S P ya. Hiç elim alışık değil şu anda. Ee, <clears throat> bu arada kendisi de altmış level. Baya güzel hesap kasmış ha. Her neyse abi kapat şunu. Ee, bekliyoruz bakalım. Selam kanka dedi. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Keyfin nasıl diyelim şöyle. Ha iyiyim sen, ben de iyiyim kanka. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun diyelim şöyle. Ne yapıyorsun? Aa oğlum ben çok uykuluyum ya. <laughs> Böyle bir video çekmek istemiyordum. Ee, azıcık güleyim ben. <clears throat> Evet arkadaşlar. Aa, hiç gülemiyorum bile. İyiyim, dolanıyorum oyunda. İyi bakalım. Müsait misin? Diyelim şöyle. Ha. Ya ben bu tip çok uyuzuma gitti arkadaşlar. Pardon da ben bu e, kıyafeti değiştireceğim. Çünkü bana çok tip tip bakıyor. Şu baksana, gözü de baga falan girdi herhalde. Hep bana bakıyor. Oy Allah'ım yarabbim, tilt oldum. Ya gözünü gözünü kapatamıyoruz mu bugün? Bugün diyor. Bunun ya. Gözlük takak ha. Aynen. Gözlük takak. Yine yine bakıyor gerçi ya senin. Şu şapkaya <laughs> bu tip ne oğlum ya? Tipe bak ya Allah'ım. Ya yemin ederim sinir hastası olacağım. Sinirlerim bozuldu. Şuna bak ya, şuna bak, bu ne? Bari üstünü de ona göre giyelim. Ne giyelim üstüne de. Gerçi doğru düzgün kıyafet de yok ki. Bu ne oğlum? Yine arkadaşlar da Mete Styling. <laughs> Şöyle evet çok güzel oldu abi. Devam. Devam böyle devam. Şöyle ayakkabımızı da giyelim. Eski moda tarz olduk ha. Vallahi şekil olduk. Kapatalım, müsaitim kanka, ne oldu? Tipim nasıl oldu? <laughs> Yakışıklı olmuş muyum? E arkadaşlar direkt de yani giremem yani konuya. E hemen o kardeşim selamünaleyküm ben de çıkar mısın olmaz. E, zaten dediğim gibi elim ayağım titriyor, gerginim. Her neyse. E, <laughs> bu cidden bu tip ne ya abi, inanılmaz. Tamam, bu Metehan hesabının tipi böyle kalsın ya. Çünkü yakışıklı şekil bir şey oldu ha. Tamam. Okey, böyle güzel. Çok havalı oldun. <laughs> Sağ ol kanka. Kankam. Şimdi aslında sana kanka demekten utanıyorum. Diyelim şöyle hafiften konuya giriş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu arkadaş ne demişim? Selam, gerçek Heson bu mu? Gerçek Heson bu kanka. Neden ki, bir şey mi yaptın? Hayır. Ee, hayır artık bence yeni bir yeni bir seviyeye ulaştın ne abi? Kurduğum cümleye bak kafamda. Hayır. Artık bence bir şeyleri söyleme zamanı geldi. <laughs> Hadi bakalım yavaştan giriyoruz abi.
Şu niye gülmüş ya? Ağlayacağım. <laughs> Takipçi. Kanka giremiyorum ki. Ben sadece video için giriyorum ya. Cidden arkadaşlar. <clears throat> Kombin de güzelmiş ha, beğendim. Profilimde ne varmış? Profilimde de hemen şunları açayım bari de. Evet, bug'a girdi. Bu ben artık ilk kez rastlamıyorum abi. Yani hep bug'a girdiği için M S P'cimiz. M S P'cimiz. beş bin fame. Oo, severiz baba, ver. Ver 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 ver. Çok güzel abi. Level mi atladık? Tertemiz. Şunu ver. Giysimiz yoktu. Her neyse biz konuya girelim. Kankam odama bir gelsene ya. Odama bir gelsene ya. Haydi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Cidden çok önemli. Evet, yine odaya girdik. <laughs> Herkesi odaya çağırıyoruz abi, inanılmaz ya. Odamız da zaten her zamanki gibi muhteşem. Şuna bakın abi, çilekten saat falan filan. Zaten buradaki çoğu eşya eski yani, baksanıza. Bu hesap da bayağı eski olduğu için bu hesap ciddi eski bu arada. iki bin on dört iki bin on üç falan. Şöyle gelelim, yanına duralım. Şimdi hoş geldin diyelim. Şöyle bir üzgün işareti atalım. Bunu geldim kanka, ne oldu? Bunu nasıl diyeceğimi diyeceği diyeceğimi evet yazmayı hoş buldum, neyin var? Bunu nasıl diyeceğimi bilemiyorum diyelim şöyle. Ama lütfen beni anla. Bunu anla. Lütfen beni abi, yazamıyorum. Lütfen beni anla. Artık içimde tutamıyorum ve bunu ee, söylemem söylemem gerekiyor. Ve artık arkadaşlar yani ismimi sansürleyeceğim. Lütfen video çekerken beni salın ya. Yoksa size güzel içerikler çıkartamıyorum. Yapmayın ya. <laughs> Ha, beni gören geliyor abi. Metehan, o Metehan odasına girmiş. Hadi video çekiyor falan. Hiç hoş değil ya. Her neyse ben şu an... Abi aşık mısın? Kanka <laughs> ya yapmayın şöyle şeyler. Söyle artık kanka. Hazır mısın? Are you ready? Aa tamam. Şimdi elim ayağım kaşınıyor abi. Ay, ciddi olmamız gerekiyor. Bir saniye. Aha. Hazırım. Ben galiba şöyle nokta nokta. Ben galiba senden hoşlanıyorum. Hoşlanıyorum. Abi evet. Enter. Aa, ya sen bir salsana beni ya. Geldi şimdi videoya. Ha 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 ha. Ki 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 ne kadar komik. Ben galiba senden hoşlanıyorum. Şu an tepkisini çok merak ediyorum. Mete ne diyorsun sen? Artık içimde tutamayacağım. Artık içimde tutamayacağım. Üzgünüm ama dur, üzgünüm demeyelim. Ee, benimle çıkar mısın? Dalga mı geçiyorsun? Benimle çıkar mısın? Hayır, gayet ciddiyim.
Abi bakalım ne diyecek, bakalım ne diyecek. Öyle yerimde duramıyorum arkadaşlar şu an. Çünkü bayağı önemli bir şey bu. Hani ne de olsa uzun zamandır, uzun zaman kankanız olan birisine bunu sakın söylemeyin. Cidden bak. Seninle çıkamam Mete, sen benim arkadaşımsın. Ama içimde de tutamıyorum artık. Artık. Senden beklemezdim. Sana deli gibi aşığım. Aa, abi şu yazdıklarımın saçmalığına bakar mısınız? Her neyse, sırf sizin, sırf siz bir şeylere gülün diye bunlar. Ee, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Şu an kesinlikle evde kudurmuyordur yani, böyle sinir olmuştur bana. O hiç hoş değil yaptığın dedi, sinir işareti attı. Abi sevgilim var ya senin, oğlum bir dur, bir video çekiyoruz ya. Hiç hoş değil yaptın. Üzgünüm. Nokta nokta nokta. Abi vallahi. Dur ben burayı kapatıyorum abi. Mesajlara geçiyorum tekrardan. Nerede abi? Buradan devam edelim. Evet arkadaşlar. E, seninle arkadaş olamam artık, özür dilerim. Ne? Ne diyorsun? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika kanka. Şaka yaptım. Ana. <gasps> Oğlum nasıl? Henüz arkadaş değilsin ne? Oğlum şaka. Üzgünüz, bunu yapamazsın. Bu kullanıcı ile iletişimin engellenmiş. Abi ciddi olamazsın ya. Cidden mi? Abi video uğruna benim kaç aylık arkadaşım gitti, şimdi ben ne yapacağım? İnanılmaz ya. Of of. Of abi. Yine arkadaşlar sırf şaka uğruna gitti. Yine bir gün sevgilime şaka yaptım gidiyor. Bir gün kankama şaka yaptım gidiyor. Bir gün kardeşime şaka yaptım gidiyor. Olamaz abi cidden ya. Oğlum şaka lan. Yapma lan. Of, ben bunu bir daha ikna, ikna edemem ki arkadaşlar ya. Of of, her neyse. Yapacak bir şey yok. Abi kapatayım artık videoyu yani. Şakanın da cıvığı çıkmasın. Her neyse arkadaşlar ya, videonun sonuna geldik. Pek niye bu videoların sonu güzel bitmiyor ya, inanamıyorum. Her neyse, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.